Ahmet Taha Hoca kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz. Aşağıda ülkemizde görülen iklim türleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. <clears throat> Verilen bilgiler ülkemizde görülen hangi iklime aitse aşağıdaki boşluğa adını yazınız. Evet, ben kalemimizi alalım. En belirgin özelliği her mevsim yağışlı olmasıdır. Yazlar çok sıcak olmaz, serin geçer. Kışlar ise kıyı kesimleri ılık geçer. Bu ne arkadaşlar? Bu Karadeniz iklimi. İklimde yazarsınız. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Kıyı kuşağında kar yağışı ve don olayları nadir görülür. Nadir olarak görülür. En fazla yağışı kış mevsiminde alır. Bu ise arkadaşlar Akdeniz iklimi. Evet arkadaşlar, hemen okuyalım şurayı. Gece ile gündüz, yaz ile kış arasında sıcaklık farkı en fazla olan iklimdir. Yağışlar genellikle ilkbahar ve kış mevsiminde gerçekleşmektedir. Bu ne arkadaşlar? Şuraya yazayım hemen. Bu karasal iklim. Yazamadım. Ah, yazamadım. Karasal iklim. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bitirdik. Öbür sorumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, öbür sorumuz. Aşağıda Türkistan'da kurulan ilk Türk devletleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgiler hangi Türk devletine ait olduğunu yazınız. Evet, okuyalım hemen. Bumin Kağan tarafından kurulan bu devlet, Türk adının resmi devleti olarak kurulan ilk Türk devletidir. Orhun yazıtları gibi Türk dilinin en eski yazılı belgelerini bırakmaları kültürel miras açısından büyük önem taşır. Bu ne arkadaşlar? Göktürk Devleti. Göktürk. Göktürk.
Evet. Tarihte bilen ilk Türk devletidir. Bunu deyince direkt akla Asya Hun Devleti geliyor zaten ama devamını okuyalım. Metehan döneminde en güçlü zamanını yaşayan bu devlet askeri disiplinleri onluk sistemle kurdukları ordu düzeni ve geniş bozkır coğrafyasına hükmetmeleriyle tanınır. Bu da Asya Hun Devleti. Asya Hun Devleti'nde var. Siz yazarsınız, bu bana sığmadı benimkine. Evet. Kutluk Bilge Kül Kağan önderliğinde kurulmuştur. Manizm ve Budizm gibi inançlar benimseyerek sanat, mimari ve edebiyatta önemli eserler ortaya koymuşlardır. Yerleşik yaşamı geçen ilk Türk devletidir. Bu da Uygurlar arkadaşlar. Uygurlar. Allah. Evet arkadaşlar, öbür sorumuza geçelim. Evet. Şunu şöyle. Aşağıda koordinatları verilen nokta ve alanının yerini coğrafi koordinat sistemi üzerinde işaretleyiniz diyor. Koordinatlara bakalım. A. 30 derece doğu meridyeni, 20 derece kuzey paraleli. Yani hemen kalemle görünmez. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya yaklaştırayım. Şimdi 30 derece neydi? Doğu meridyeni. Yani 30 derece buraya doğru. Değil mi? Arkadaşlar. Şimdi diyor ki 20 derece kuzey paraleli. 20 derece kuzey paraleli nere? 20 derece kuzey paraleli de bura. Bunun kesişeceği yer nere? Buraya yani arkadaşlar. Şöyle size temizce göstereyim. Evet. Şura arkadaşlar cevabımız oluyor. Evet. Gelelim B'ye. B 30 60 30 derece 60 derece batı meridyenleri ile 40 derece ve 60 derece güney paralelleri arası. Yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şurada yanlış yapmışım. Siz de beni hiç uyarmıyorsunuz.
Buradan giderken bakın buradan gidiyor ya 30 derece. Neydi? Doğu meridyeni. Şimdi 20 derecede kuzey paraleli. Kuzey paraleli nereydi? Buraydı. Ben yanlış yeri işaretledim az önce. Özür dilerim. Yani uç noktası bura. Hemen size göstereyim. Birleştiği yer ora. Yani bize sorduğu kısım bura. Evet. Hemen gelelim B'ye. 30 derece, 60 derece batı meridyenleri. Yani 30 derece ve 60 derece batı meridyenleri. Ve ne diyor? 40 ve 60 güney paralelleri. 40 derece ve 60 derece güney paralel. Yani bura ve buradan bahsediyor değil mi bize? Bunların tam olarak kesiştiği yer şöyle bura. Size şöyle temizce göstereyim. Evet bakın. Yani buranın hepsi. Anladınız arkadaşlar. Evet. Şimdi öbür sorumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, öbür sorumuz. Aa bakın bu soru az önce gelmişti. Az önce yapmıştık. Türk adıyla kurulan ilk devletin adını yazınız. İkinci sorunun neredeydi bakalım hemen. Evet bak. Türk adını resmi devlet adı olarak kullanılan ilk Türk devleti. Yani bizim bu Türk devletinin adı hemen yazalım. Bu sefer maviyle yazayım. Göktürk Devleti. Gök Türk. Evet. 3 tane bağımsız Türk devletlerini yazınız. 3 tane. Yani ne yazabiliriz? Azerbaycan mesela. Azerbaycan. Yazalım hemen. Azerbaycan. Evet, sonra ne var? Özbekistan. Özbekistan. Yazamadım. Bekle ya, elim titredi. Elim. Öz Özbekistan. Özbekistan. Bir tane de ne yazalım? Türkmenistan yazalım hadi. Evet arkadaşlar. Böyle videomuzu bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bugün 6. sınıf Sosyal Bilgiler 1. dönem ve 1. dönem 2. yazılını işledik. İnşallah işe yaramıştır. Sınavınıza başarılar dilerim.